Otelde başka bir davet var değil mi? Bu insanlar bizim için gelmiş olamaz.
Şimdi öğreniriz. Gel.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Bu ne kalabalık Feride? Ne oluyor?
Böyle olmayacaktı. Konuşmuştuk, bu kadar büyümeyecekti.
İpin ucu nasıl bu kadar kaçar? Annem mi kabahatli, Kerime Hanım mı bilmiyorum ama bu hiç hoş değil. Bundan dönmemiz biraz zor olacak Feride. Sen de ben de bir ton laf anlatmak zorunda kalacağız. Ama annemlere bunun hesabını soracağım.
Sinan, ben biraz yalnız kalabilir miyim?
Tabii ki. Kendini üzme. Bu gece zor olacak. Ama ben bunun çaresini bulacağım. Merak etme.
Mahir!
O mektupta yazdıklarını yüzüme söyle. Gözlerimin içine bakarak söyle Feride.
Mahir yapma. Biz seninle böyle anlaşmamıştık. Beni zor duruma düşürme ne olur.
Şimdi hemen dışarı çıkıyorsun, bu kepazeliğe bir son veriyorsun. Sakın inkar etme Feride. Bunu davada kalmak, babamı kurtarmak için yapıyorsun. Ama sana söylemiştim. Bir gün bir tercih yapman gerektiğinde kendi hayatını önemse demiştim. Bugün işte o gün. Dışarı çık, bu piyesi bitir. Bugün burada başka bir adamın yüzüğünü takmana asla izin vermiyorum.